Şimdi kafanı şişmediyse bile gördüğümü anlatayım, gördüğümüzde. Şimdi sene biliyorsun 60 senesinde 23 Mart'ta Üstadımız vefat etti. Ondan 2 ay kadar evveldi. Biliyorsun o zaman Demokrat Parti iktidarda. Şöyle el kadar bize bir yazı geldi, kağıt. Yazı şöyle diyor. Demokrat Parti milletvekilleriyle konuşabilecek iktidarda olanlar şu tarihte Ankara'da bulunsun. Üstadımız da orada olacaktır. Ankara'da kardeşleriniz diyor. Yani mektup şöyle. Şimdi mesela diyelim ki Uşak. Demokrat Parti ileri gelenleri gidecek Uşak milletvekillerine. Kardeşim bu Risale-i Nur okuyanları hapsetmeyin. Bu eseri serbest bırakın. İzmir'den giden İzmir milletvekillerine, Antalya'dan giden, Erzurum'dan giden her tarafa dağıtmışlar. Bir nüshada Ahmet Feyzi Bey geçerken bir tanesini bize verdi böyle. Böyle bir mektup dağıtılmış Ankara'dan diye. Ben de 1930 doğumluyum kardeşler. O zaman 60 senede 30 yaşındaydım. 16 yaşında da bir Konyalı bir kardeşimiz var. O da şimdi Ayrancılar'da oturuyor. Hadi gidelim mi dedik Ankara'ya. Yani biz Ankara'ya gidip bir milletvekilleri konuşma için değil de üstadımız da orada olacak diyor ya mektup. Yani onu görelim diye gidelim dedik. Vardık Ankara'da Ulus'ta Murat Lokantası'nda büyük bir lokanta var. Bütün orada kardeş Ceylan abisi, Bayram abi, bütün o kardeşler orada şeyler, Ahmet Feyzi abi, avukat şey Antalya'daki yurtta bütün çok orada. Orada biz bir duyduk kardeşler, Üstad bediüzzaman Ankara'ya gelemez demiş İçişleri Bakanlığı'nın gedikti. Afyon Emirdağ'da ikamete mecbur edilmiş diye duyduk. Ne yapalım dedik şimdi o kardeşler, hadi gidelim dedik Emirdağ'a. Tam Emirdağ'ına biz indik, öğlen namazı camiden cemaat çıktı. Ben hemen böyle yaşlı bir hacam yanına soktum. Hacı amca dedim, bu çıkan cemaattan, Nurculardan kimse var mı dedim. Oğlum hepimiz Nurcuyuz, ne istiyorsun dedi ihtiyar. Dedim bediüzzaman Hoca ziyarete geldik de evini öğrenecektik. Şöyle 15 yaşlarında bir genç oradan, gel oğlum buraya dedi, çocuğu çağırdı. Sen dedi bediüzzaman Hoca'nın evini biliyor musun dedi, biliyorum dedi. Hadi bak bunlar İzmir'den gelmiş, evi gösteriver dedi. Tamam gösterivereyim dedi. Çocuğu önümüze düştü, vardı işte şu ev dedi, gösterdi. Etraf kol duvar çevrili bir tahta kapı var, giriş kapısı. Kapı içeriden sürgülü. Çocuk gitti. Biz kapıyı çaldık böyle. 10 dakika 15 dakika ya geçti ya geçmedi. Hemen biri benim omzuma vurdu. Ben dedi polisim, sivil polis. Hadi karakola dedi. Suçumuz bu yani. Kapıyı çalıp biraz orada bekledik. Aldı bize polis karakoluna götürdü. Komiser polisle yemeğe gitmiş. Öğle zamanıydı. Bir tane resmi polis varmış. Bunlar ne dedi? Efendim bunlar dedi bediüzzaman ziyarete gelmişler, oradan getiriyorum dedi. Nerelisiniz dedi bir de. İzmirliyiz dedik. Neye geldiniz? İşte bediüzzaman Hoca ziyarete geldik. Yahu dedi ben de İzmirliyim dedi. O polis de İzmirliymiş, resmi polis. İzmir'den pek avanak adam çıkmazdı ama siz nasıl çıktınız dedi. Ulan İzmir'den dedi Emirdağ'a kadar hocam yok olan her taraf hoca dolu. Ta İzmir'den Emirdağ'a hoca ziyaretine gelmişler, bir de İzmirli olacaklar bilen dedi.
Ben dedim o takdir meselesidir. Benim mahallemde bir hoca vardır, ziyaret etmem. Ta Erzurum'da bir hoca vardır, ziyaret ederim. Gönül meselesi bu. Dedi oturun dedi, şimdi komiser geldi sizin ifadenizi alacak. İki sandalyede biz oturuyoruz, iki kişi onlar, iki kişi biziz derken kapı çalındı. Geldiler, 100 kilonun üzerine sivil bir adam girdi içeriye. Tabii kim o sonra öğrendik. Günaydın tünaydın, adam selam falan vermedi gelen adam. <laughs> Bizi getiren polis bilmem ne bey dedi, senin dedi bir müjdem var dedi ama dedi bilmem dedi kaçtık dedi rakı söylersen dedi. Polis dedi ben rakı içmem ve ısmarlamam da dedi. Söyle müjdeni dedi, sana yemek söyleyeyim, tatlı söyleyeyim falan. Yok rakı isterim. Ne içerim ne ısmarlarım dedi gene polis. Bir daha tekrar hani rakı verip durma. Bak şu sandalye oturanlar nurcu dedi, ondan ya da rakı konuşma dedi polis. Bu sefer senin kafayı kamırdı kibirli vaziyette. Rakı içmek günah mı dedi. Günah dedim ben. O kadar ayetini Kur'an'da nerede yazıyorsa dedi. Hani biz nerede yazıyor bilmiyoruz ama günah diyelim, yerinde bilmiyorum diye bağırıp çağıracak bize. Peki bak okuyorum dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresinde dedim. Ya eyyühellezine ameni innemel hamru vel meyser vel ensabu vel ezlam rissun min ameli şeytan feştenibü leallekum tuflihun. Ve bu ve nun gibi çok yerde Cenab-ı Hak rakının şarabın haram olduğunu söylüyor. Ayeti de okuyunca kardeşler diyecek bir şey bulamadı. Rakı dedi bana yarıyor. Ben rakı içtim mi kilo alıyorum dedi. Üstadımız Risale-i Nur'da anlatır ya, aç canavara tahakkuk onun merhametini değil iştahını açar, diş ve tırnak kirasını isterler. Böyle aç canavara biraz sert konuşacak İslam'ın izzetini korumak için. Ben bu sefer dedim ki içki Müslümana haramdır, yaramaz ya belki sana yarayabilir dedim. Müslümana yaramaz da seni yarayabilir. Ya dedi ben Müslüman değil miyim? Ben seni Müslüman değilsin demedim. İçki Müslümana haramdır, yaramaz. Ama sen beni yara ediyorsun. Ben seni yaramaz demiyorum. Müslümana içki yaramaz, Müslümana haramdır deyince dedim ne bağırıyorsun? Biz burada polis karakolundayız. Sen kim olursan ol. Ne diyorsun abi? Tamam senin dediğin gibi olsun. Öyle mi dedim şey yapıyorsun? Çık dışarı dedim, çocuğun birini çağır, rakı şarap içmek. Nedir Müslüman dedi. Çocuk dahi haramdır dedi. Ne bağırıyorsun dedim. Tak sustu bu. Susunca bizde bir milliyetçilik vardır ya. İzmirli polis ne dese beğenirsin. Ülen dedi ona. Onlar nereli sordum bilen dedi. Onlar Karadeniz'in memleketi İzmirli. Ulan sülalenize cevap verin. Konuşsana lan dedi.
Az evvel ahmak diyordu.
<laughs> Biz öyle susturunca bize sahip çıktı polis. Ne sonra öğrendik? Akşam gazetesinin muhabiriymiş. Bize getiren polisin komiserim diye gelmiş, müjdesi oymuş. Neyse bizi öbür odaya çağırdılar, komiser polisler geldi diye. Komiser dedi, bunlar ne dedi? Efendim bunlar dedi Bediüzzaman'ı ziyarete gelmişler. Oradan getiriyorum dedi. Bunlar dedi cebini yokladınız mı? Yoklamadık. Ceplerini yoklayın falan dedi. Tabii Ocak ayı biliyorsun. Afyon Emirdağ soğuk böyle ceket meket giydik biz. Cebi yoklarken cevşen aldıydık yolda okuruz diye. Cevşenin içine o Ankara'dan gelen mektubu içine koymuşmuşum ben. Cevşeni açınca o mektubu buldu içeride.
Okudu. Aa dedi, Ankara'dan bu mektubu sana kim gönderdi dedi bana. Bilmiyorum dedim ben. Ya bir insana mektup geldi de kimden geldiğini bilmem. Efendim altında bak Ankaralı kardeşleriniz diyor. Ankaralı kardeş bir tane, 10 tane, 50 tane, 100 tane değil. Kim bilir hangi kardeşten geldi. İsim yok dedi. İşte döver çarpar ne yaparsın ya, kimin gönderdiğini bilmiyorum dedim. Bakın dedi polislere. Nurcuların işi böyledir. Şimdi ben bunu dedi mahkemeye versem bunu mektuptan dedi. Hakime diyecek ki hakim bey postacı bana mektup getirmiş almayacağım mı? Alırsın evladım diyecek dedi. Ankara'dan bir nurcu sen bütün vilayetlere uyarıcı mektup göndermiş. Kim? Ankara'da Sarı Çizmeli Mehmet abi. İsim yok. Bak bundan yani bir Risale-i Nur bul dedi. Bunu kimden aldın dedi sor, bir açık adres veri. Polislerle basarsan adam 2 sene evvel ölmüştür dedi. Hayatta da bir adam evi basmadık biz dedi. Dedi de doğru komiserin yani. Ahmet Feyzi abi bizi kitapları saklayın bir tanesini dışarıda bırakın derdi. Bunu kimden aldın diye sorarsa bir taraf körlerden yeni ölen bir kardeşin adresini veriverin derdi. Vardık bir adam kabirde yatıyor. Kabire mi gidecek adamı diyor. Ve bize dedi hadi dedi burayı terk edin. Bak dedi 15 tane dedi polis var dedi Ankara'dan buraya geldi sivil kahvelerde oturuyor. Bir daha Bediüzzaman'a oraya giderseniz dedi bir polis yakalar götürürse döver çağır hapsederim. Hadi çıkın dedi bize. Şimdi biz çıkınca bizi getiren polis dedi ya biz sizi sevdik dedi. Bakın Allah'ın yardımına bak. Ya yalan dolan konuşmadınız. Biz Bediüzzaman'ın kapısı diye çalmadık. Başka kapıyı çalıyorduk gibi. Keşke de bize komisere yalan söylemediniz. Fakat siz usul bilmiyorsunuz. Ben size usulü öğreteyim dedi polis. Götürdü gitti bize. Ceylan abinin babası Mehmet abinin dükkanı varmış Emir'den. Mehmet abi dedi, bunlar İzmir'den gelmişler Bediüzzaman Hoca ziyarete. Sen gerekeni yap dedi. Bıraktı gitti polis. Tabii biz bir gece falan kaldık orada. Mehmet abi siz miydiniz dedi. Karakolda biz iki tane, evet bizdik dedik. Ben şimdi sizi götürsem herkes beni burada tanıyor Nurcu diye dedi. Siz de Nurcu diye yakalarlar, ne yapalım? Biz evi biliyoruz dedik. Ha ev biliyor musunuz? Biliyoruz. Evin dedi 15-20 metre ilerisinde sağ tarafta bir bakırcı dükkanı var. O şakirtlerdendir. Ona varın size yardımcı olsun dedi. Tamam. Biz şimdi oradan çıktık. Tam üstadın sokağına gireceğiz. O 16 yaşındaki kardeş Kadir isminde, o da Ayrancılar'da oturuyor. Kadir dedim, bak ne dedi komiser? 15 tane polis vardı. Şimdi biz oraya gideceğiz, kapı bekleyeceğiz. Evet bizi ilk götüren polis götürmez ama sonraki biri gelir götürür sizi. Ben ne dedim? Hala daha burada mısınız? Siz Eskişehir yanından gelen arabayı buraya terk edin demedim mi diye döver çarpar ne yapalım dedim. Musa Bey dedi sen suçlu dedi benim üstüme at dedi. Ben gidecektim ama bu çocuk gitmedi. Ben bunu burada bıraksam bu Emirdağ'dan İzmir'i bulamaz. Babası bunu beni emanet etti dersin dedi.
Öyle mi lan diye beni sorar komiser beni, evet o gidecekti ben onu salmadım derim. Beni bir iki tokat attım, ben ağlayıveririm, çocuğum kıyamaz fazla dövmezler dedi. Seni döverse çok döverler, ben bir iki tokatla mesele kapatırım dedi. Sen suçu benim üstüme at dedi, böyle anlaştık. Vardık, o bakırcı kardeşi bulduk, o da durmuş oturun dedi falan. Ve bizi tabii heyecan bir yandan, soğuk bir taraftan derken çay söyledi bize, püsküvit falan getirdi dükkanlardan. Tam biz öyle dururken hemen kapıyı açtı. Hüsnü abi, Hüsnü abi dedi, Hüsnü Bayram abi geçiyormuş üstadın şoförü. Bir dakika dedi. Üstadımız ne yapıyor? Üstadım şu anda uyuyor dedi. Zübeyir abi dedi bir yere kadar gitti dedi. Ben de şu karşı bakkaldan yoğurt almaya gidiyorum dedi. Bak bu kardeşler İzmir'den gelmişler. Üstadı ziyarete, onlara bir yardımcı olsan. Ben üstadı söylemem de Zübeyir abiye söylerim dedi. Zübeyir abi dedi üstadımız söyler. Üstadımız kabul ederse ben gelir çağırırım bunları dedi. Fakat çok sıkı dedi. Diyarbakır'dan Mehmet Kayalar abi geldi. Bundan 15-20 gün evvel üstad onu dahi kabul etmedi dedi. Hele bir sen söyle dedik falan. Bu gitti. Biz şimdi orada dua ediyoruz. Ya Rabbi buraya kadar geldik. Üstadımızı bir görelim diye falan. Bir saat bir çeyrek gibi geçti geldi bu. Dedi üstadımız uyanmış dedi. Ben, Zübeyir abi dedi gelmiş. Ben Zübeyir abiye söyledim. Zübeyir abi dedi üstadım İzmir'den iki kardeş gelmiş seni görmek istiyorlarmış. Çağıralım mı dedik. Üstad çağırın dedik. Üstad sizi bekliyor buyurun dedi. Artık dünyalar bizim çıktık, kapı açık zaten, içeri girdik. İçeri polisler girmezmiş de ama dışarı çıkınca iyi yakalanacağız bilmiyoruz yani. İçeri girdik. Üstadımız böyle karyolda yatıyormuş, biliyor 2 ay sonra vefat etti. Elini böyle uzattı, ben elini öptüm. Neresin dedi, ben üstadım dedim, Denizli Tavas'tadım. Fakat şu an dedim İzmir Torbalı Ayrancılar'da oturuyorum dedim. Seni dedi Zübeyir'im gibi kabul ediyorum dedi. Diz çöktüm oturdum. Kadir elini öptü, sen neresin? Ben Konya Ermenek'tenim dedi. Ben de Ayrancılar'da oturuyorum. Sen de Sungur'um gibi kabul ediyorum dedi. O da elini öptü oturdu. Şimdi üstadım böyle yüzünü baktık kardeşler. Başka yere bakarak üstad ne konuşacak onu dinliyoruz. Niye başka yere bakıyoruz biliyor musun? Ahmet Feyzi abi bir gün bizim evde Risale dersi yaparken şöyle dedi. Kardeşlerim dedi, üstada ziyarete giderseniz, üstad da kabul ederse şöyle bir simasına bakın, ondan sonra başka yere bakarak üstad ne konuşacak onu dinleyin. Devamlı yüzüne bakıp durmayın, üstad rahatsız olur dedi. Ben o zaman sordum, Feyzi abi dedim, üstadımız neye yüzüne bakıp duranlar rahatsız olur dedim. Aynen şunu söyledi Feyzi abi. Ekseri bizim gözlerimiz dışarıdan namahremlere baktığı için dedi. O namahremlerden gelen günahlar dedi gözlere sirayet eder. Üstada bakınca üstad ondan rahatsız olur. Biz aynı şeyi uyguladık. Üstad şöyle baktık, o ihtiyar resimde gördüklerimiz gibi başka yere bakarak üstad ne konuşacak onu dinliyoruz. Bakın üstadımızın ilk sözü şu oldu kardeşler. Kardeşlerim dedi, Türkiye'de dinsizlik ejderhasının bel kemiği kırılmıştır. Asla dinsizlik doğrulmaz. Hiç müteessir olmayın, Risale-i Nurlar yasak olmaz dedi.
Birinci sözü bu. İkincisi Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Her şey Risale-i Nur'da vardır. Başka dini eserlerle vakit harcamayın. Bütün aradığınız külliyette mevcuttur dedi. Hatta biz de oradan gelince Atıf Hoca diye sorduk. Böyle Atıf Hoca onun kaldı Çamlık'tadır bu şey İstanbul'da. Dedik üstad böyle böyle dedi. O şöyle elini kaldırdı anlattı bize. Bak kardeşim dedi. Sen genç misin dedi. Gençlik rehberi var al oku. İhtiyarlara ihtiyarlar leması var. Hastalara hastalar risalesi var. Hanımlara hanımlar rehberi var. Tabiatçılara tabiat risalesi var dedi. Her cemaata Risale-i hitap eden üstadımız onun için söylemiştir dedi. Ondan sonra üçüncü olarak şunu dedi. Kardeşlerim dedi, Risale-i Nur'lar bana bağlı değil, Kur'an'a bağlıdır dedi. Bir kardeşinize Risale-i Nur eserini verip de onu namaz niyaz ehli yaparsanız bir ömür boyu onun kıldığı namazdan, oruçtan eksilmeden bir hisse de senin amel defterine yazılır. Ona sebep olduğun için dedi. İster dünyada ol, ister ahirette ol, sevap defterin açık kalır, devamlı çalışır dedi yani. Sebep olduğun için dedi. Dördüncü olarak şunu dedi. Zübeyir dedi, bunlar dedi benim şahsıma ehemmiyet vermiş, para masraf etmiş gelmişler dedi. Bunların dedi yol paralarını ver dedi. Yok üstadım biz yol parası istemez, bizim paramızla biz başka yere geliyorduk, buraya uğradık falan dedik. Üstad konuşup durdu böyle, elini uzattı. Elini uzatınca Zübeyir abi dedi, üstad dedi müsaade veriyor dedi. O zaman hemen ben kalktım. İkinci defa elini öptüm, Allah'a ısmarladık üstadım dedim. Kadir kalktı, o da Allah'a ısmarladık üstadım dedi. Zübeyir bunları arabaya bindir öyle gel dedi. Yani üstad niçin elini uzatmış? Biz dışarı çıkınca farkına vardık. Yani üstad manen otobüsü görüyor. O otobüsü kaçırırsa bunlar dışarı gene araba bekler gene. Polisler yakalar götürür ya. O anda salmış. Tam kapıya çıktı Zübeyir abi, otobüs geldi. O zaman otobüs saat değil günlerce gelmiyordu o mevsimde. Hemen Zübeyir abi el kaldırdı, otobüs durdu. Bindik gördük hiçbir polise görünmeden İzmir'e geldik.